Çağdaş yönetim konuları kapsamında bilgi yönetimi, çatışma yönetimi, farklılık yönetimi, kriz yönetimi, itibar yönetimi, risk yönetimi, marka yönetimi, stres yönetimi ve değişim yönetiminden söz etmek mümkündür. Bu farklı konuların ortak yönü insan gücünden en iyi şekilde yararlanmaktır. Çağdaş yönetim konuları rekabette öne geçmek için iş hayatının benimsediği ve içselleştirdiği konulardır. İnsanların hayal gücünün örgütü bir yere taşıyacağı, bu nedenle onların birikimlerini en iyi şekilde hayata geçirebilecekleri örgüt ortamları tasarlamak yöneticilerin en büyük görevidir. Çağdaş yönetim konusuyla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar, bilgi ve bilgi yönetimi, çatışma stratejileri, farklılık türleri, kriz ve kriz yönetimi, kurumsal itibar, risk, marka ve marka yönetimi, stres, değişim ve değişime direnç şeklindedir. Bu programı izledikten sonra çağdaş yönetim konuları nelerdir? Bilgi yönetimi kavramı ne ifade eder? Çatışma nedir? Farklılık yönetimi ne anlama gelir? Kriz nedir ve nasıl yönetilir? Risk yönetimi nedir? Marka yönetimi kavramı ne ifade eder? Stres nedir ve nasıl yönetilir? Değişim yönetimi ne anlama gelir sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Günümüz işletmelerinde bilgi yönetimi, çatışma yönetimi, farklılık yönetimi, kriz yönetimi, itibar yönetimi, risk yönetimi, marka yönetimi, stres yönetimi ve değişim yönetimi çağdaş yönetim konuları olarak kabul görür. Çünkü bu konular işletmelerde çalışan insan gücünü optimal olarak kullanmaya yöneliktir. İnsan gücünü en iyi şekilde kullanabilen işletmeler günümüz rekabet ortamında başarılı olurlar. Bunu sağlamak da yöneticilerin en önemli görevlerinden biridir. Bilgi, geçmişle bağlantılı bir öğrenme sürecine dayanan, evrensel, objektif enformasyonun biçimlendirilmiş ve işlenmiş bir sonucu olan, transfer edilebilen ve sorun çözmeye yönelik bir kavramdır. Herkes tarafından açıkça belirtilen, anlaşılabilir ve gizlenmeyen her türlü bilgi açık bilgi olarak tanımlanır. Açıklanamayan, anlaşılması ve paylaşılması güç olan bilgi ise örtülü bilgi olarak ifade edilir. Bilgi yönetimi örgütün amaçları doğrultusunda bilginin üretilmesi, dağıtılması ve değerlendirilerek etkili bir şekilde kullanılmasıyla ilgili süreçlerin yönetilmesidir. Bilginin yönetim sürecinde bilginin geliştirilmesi ve üretimi, bilginin saklanması ve depolanması, bilginin paylaşılması ve bilginin kullanımı şeklinde sıralanabilecek 4 aşamanın başarılı bir şekilde yürütülmesi gerekir.
Örgütsel açıdan çatışma bir örgütte bireyler ve grupların birlikte çalışma sorunlarından kaynaklanan ve normal faaliyetlerin durmasına veya karışmasına neden olan olaylar olarak ifade edilir. Çatışma türlerini taraflarına, ortaya çıkış şekline ve niteliğine göre 3 grup altında toplamak mümkündür. Çatışmanın türü ve nedeni ne olursa olsun, çatışmadan kaynaklanan olumsuz sonuçların ortaya çıkmaması için etkin bir şekilde yönetilmesi gerekir. Çatışma yönetimi uzlaşmazlığı belirli bir yönde sonuca yöneltebilmek için çatışmaya taraf olanların ya da üçüncü bir tarafın bir dizi eylemde veya karşı eylemde bulunmasıdır. Çatışma yönetimi sürecinde kullanılan davranış stratejileri içerisinde en çok kabul edilen stratejiler işbirliği, uzlaşma, güç kullanma, uyum ve kaçınma stratejileridir. Farklılık yönetimi insanların birbirine benzeyen ve benzemeyen özelliklerinin fark edilmesi ve insanların tüm özellikleriyle kabullenilip değer görmesiyle başlayan bir süreçtir. Bu süreç farklılığın teşvik edildiği, farklılıkların birey, takım ve işletme düzeyinde performansı artıran bir kaldıraç olarak kullanıldığı bir yapının kurulmasını, tüm sistemlerin ve örgüt kültürünün bu anlayışı destekler şekilde biçimlendirilmesini öngörür. Farklılıklar yönetilmediğinde örgütlerde eşitsizlikler ve ayrımcı uygulamalar ortaya çıkar. Farklılık yönetimi maliyetleri azaltır, örgütsel etkinliği artırır, işletmeyi geliştirir, kazancı ve stok değerini yükseltir. Tüm bu yararlarına rağmen örgütlerde farklılığın getirdiği bazı zorluklar ve sıkıntılar da vardır. Örnek olarak kişiler arası çatışmaların artması, iletişim bozukluğu, stres seviyesinde artış, karar alma hızında yavaşlama verilebilir. Kriz istenmeyen, beklenmeyen, öngörülemeyen, acil müdahale gerektiren ve gerilim yaratan bir durumu ifade eder. Kriz yönetimi ise olası kriz durumlarına karşı kriz belirtilerini algılama konusunda gerekli duyarlılıkları göstererek örgütün krize düşmesini engelleme veya aniden ortaya çıkan kriz durumlarında örgütü en az maliyetle kriz durumundan kurtarma sürecidir. Kriz yönetim süreci, kriz belirtilerinin anlaşılması, hazırlık ve önleyici tedbirlerin alınması, durumun kontrol altına alınması ve düzenleyici önlemlerin ve değişimlerin yapılması aşamalarından oluşur.
Örgüt açısından itibar, örgütün kendi paydaşları tarafından nasıl algılandığıdır. İşletmecilik açısından itibarsa kurumsal itibar olarak adlandırılır. Genel olarak tüm paydaşların işletmeye yönelik algılamaları olumlu olduğunda o işletmenin itibarının iyi olduğu düşünülür. İtibar kavramı çalışanların niteliği, yönetim kalitesi, finansal performans, ürün ve hizmet kalitesi, müşteri odaklılık, duygusal cazibe, sosyal sorumluluk, etik davranış, iletişim ve güvenilirlik bileşenleriyle ilişkilidir. Kurumsal itibar, mevcut durumun teşhis edilmesi, gelecek durumun belirlenmesi ve değişimin yönetimi olmak üzere üç aşamalı bir süreç halinde yönetilir. Risk, beklenmeyen, istenmeyen ve bazı önlemlerle kaçınılmaya çalışılan bir durumu ifade eder. Risk yönetimi ise karar alıcıların risk ve belirsizlikle başa çıkabilmesi için sistematik bir yaklaşım sağlamayı içerir. İşletmelerde oluşabilecek riskleri sosyal riskler, doğa riskleri, ekonomik riskler, maliyet riskleri, süreçlerle ilgili riskler, ürün riskleri ve yönetim kararlarına dair riskler şeklinde sıralamak mümkündür. İşletmelerde risk yönetim süreci ise temelde riskin planlanması, risk olasılıklarının ve sonuçlarının değerlendirilmesi, riskin olabilecek minimum seviyeye indirilmesi ve riskin kontrol edilebilmesi şeklinde özetlenebilir. Marka bir işletmenin ya da bir grup işletmenin mal veya hizmetlerini tanımlamayı ya da rakiplerinin mal ve hizmetlerinden farklılaşmayı amaçlayan bir isim, terim, işaret, sembol, dizayn ya da tüm bunların bileşimidir. Marka yönetimi ise markanın oluşturulması, karakter özelliklerinin ortaya çıkarılması, bu özelliklerin en yüksek etkinlik ve verimlilik düzeyine ulaşmaları için sürekli geliştirilerek planlama, örgütleme, yöneltme, koordinasyon ve kontrol sürecidir. Stres, kişinin bedensel ve ruhsal zorlanması, baskı ve gerilim altında tutulmasıyla ortaya çıkan bir durum olarak değerlendirilir. Örgütsel düzeyde yaşanan stres, kişinin örgütle ya da işle ilgili beklentilerin karşılanmaması durumunda bireysel düzeyde etkilenmesidir. Stresin hem fizyolojik, hem psikolojik, hem davranışsal hem de örgütsel bazı sonuçları vardır. Stres yönetimi ise stresin yarattığı olumsuz etkileri en aza indirebilmek ve hatta yok edebilmek, yaşam kalitesini artırabilmek için olaylara verilen tepkileri değiştirme sürecidir. Stresi yönetmek için öncelikle stres kaynaklarını belirleyerek ortadan kaldırmaya çalışmak gerekir.
Değişim belli bir durumu esas alarak bu durumda meydana gelen farklılaşmadır. Günümüzde işletmelerin başarılı olabilmesi için değişime uyum sağlamanın ötesinde değişimi başlatan konumunda olması da gerekir. İşletmecilik açısından değişim yönetimi örgütün yönetiminin, yapısının ve yeteneklerinin, iç ve dış müşterilerin değişen ihtiyaçları doğrultusunda sürekli yenilenmesi sürecidir. Değişim yönetiminin temel amacı örgütte verimlilik ve performans göstergeleri olan maliyet, kalite ve hız artışı sağlamaktır. Değişime karşı oluşacak direncin olumlu etkilerinin olması içinse değişimin etkin ve doğru bir şekilde yönetilmesi gerekir.
Bilgi yönetimi, örgütün amaçları doğrultusunda bilginin üretilmesi, dağıtılması ve değerlendirilerek etkili bir şekilde kullanılması ile ilgili süreçlerin yönetilmesidir. Çatışma, en basit şekilde iki veya daha fazla kişi ya da grup arasında farklı nedenlerle ortaya çıkan anlaşmazlıklardır. Farklılık yönetimi, tüm farklılıklara hoşgörü ve anlayışla yaklaşmaktır. Kriz, beklenmeyen, önceden tahmin edilemeyen, acil müdahale gerektiren ve gerilim yaratan bir durumdur. İtibar, işletmeleri birbirinden ayıran ve işletmelere rekabet üstünlüğü sağlayan temel bir unsurdur. Risk, beklenmeyen, istenmeyen ve bazı önlemlerle kaçınılmaya çalışılan bir durumdur. Bu programda çağdaş yönetim konuları nelerdir sorusuna değinildi ve çağdaş yönetim konuları tanımlanarak işletmeler açısından önemine değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, İşletme Yönetimi ders kitabının Çağdaş Yönetim Konuları isimli 8. ünitesinde yer almaktadır.